İkinci katta oturuyorum. Bu cümleyi İngilizceye nasıl çevireceğiz? Oturuyorum derken arkadaşlar burada yaşamak anlamında kullanıyor. Oturmak sit, yani bir sandalyede oturmak gibi ama biz bu şekilde kullanmayacağız. Yaşamak anlamında live kullanacağız. Ben yaşıyorum. I live. Şimdi katta derken arkadaşlar floor kullanırız. Kat demek floor. Burada kat floor demek, ta için yani katta derken in, on ya da at, bunlardan birisi kullanılır. Bizim floor için en uygun olan on arkadaşlar. On kullanacağız. On floor. Ama bunu tabii on floor bu şekilde kullanmayacağız. On the second floor. Yani ikinciyi kullanacağız. İkinci için second, the yani belirli bir kat olduğu için the second, ta için on, on the second floor şeklinde kullanacağız arkadaşlar. Bu cümleyi birleştirdiğimiz zaman da I live on the second floor. Biz bunu tabii ikinci kat için second, üçüncü kat için third, dördüncü kat için fourth, fifth, sixth, seventh diye devam ettirebiliriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken sit kullanmıyoruz, oturmak kullanmıyoruz, yaşamak kullanıyoruz. Yani ikinci katta yaşıyorum anlamına geliyor bu. İkinci katta yaşıyorum. İngilizler bu şekilde kullanıyor. Oturuyorum demiyorlar, yaşıyorum diyorlar. Buna dikkat edeceğiz.